Bravo kedi, bravo. Sizi beslediğim, sizi besleme, insanlara yardım ettiğim anlamına gelmez. Bravo kedi. İnsanlara yardım etmediğim, onlara düşman olduğumu gösterir. Ama onlara düşman olmam, onlara saldıracağım anlamına gelmez. Bravo kedi. Bizim projelerimiz başka. Bu insanlar bizi ilgilendirmiyor. Depremzedekiler hariç. Bizim ilgilendirmediğimiz dediklerimiz ayyaşlar, hırsızlar ve onların A takımı, A babası. Bravo, koştur kedi koştur. Bol bol, bol mama var. Bol bol para var. Bol bol da hayat kadını var. Ha, olay bu. 10 numara 5 yıldız. Buradaki ayyaşlara bir daha yardım etmiyoruz. Buradaki ayyaşlara yardım etmememiz onlara saldıracağımız anlamına gelmez. Bravo. Aferin.